Bir taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Kız bana bunu dedi birader.
Aynen.
Lan bırak şu telefonu yüzümüze bak. Ne oluyor lan? Al amına koyayım, al al.
Oğlum bu ne lan? Ne var lan bunun içinde? Maiden Çorum mu? Anam leblebi kalmış ya la.
Aşkım gece arkadaşlar dışarı çıkabilir miyim?
Hayır. Gelelim sizin oğlunuza beyefendi. Şimdi ben sizin oğlunuza Zeki Kemal Çalışkan diyeceğim ama sığırın önüne gideni mal gibi bir şey yani diyemiyorum o yüzden yani. Öküz gibi bir
Siz de evlendiniz mi?
Hayır parlak çocuk ama seninle dünya evine girebilirim. Al beni güzel çocuk, al beni. Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Bird, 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 bird machine. Check.
Sanırım mumdan çıkmış yangın. Kanımca cuma günü. Dedeye sahip çıkalım. <laughs> Dedeciğim. <laughs>